Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre konut fiyatları Temmuz ayında bir önceki aya göre %0,9, geçen yıla göre ise %38,7 oranında arttı. Ancak bu artış enflasyona göre değerlendirildiğinde ise konut fiyatları %14,3 oranında kayıp yaşadı. Peki ev fiyatları daha da düşer mi? Bakalım ana haberde.
Satılık rakamı 10 milyon TL olarak gözüküyor ve teklifinizi siz 7 milyon, 7,5 milyon gibi teklifleri sunduğunuz zaman bu rakamlarda işlem görmeye başladı. Piyasada bu canlanmayı işte geçen senenin Temmuz ayına göre %16'lık artışla tablolarda görmüş olduk.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Temmuz ayı konut fiyat endeksi verilerini açıkladı. Bir önceki aya göre %0,9, geçen yıla göre ise %38,7 oranında arttığı belirlendi. Ancak enflasyona göre piyasanın %14,3 oranında kayıp yaşadığı görüldü.
Geçen senenin Temmuz ayına baktığımızda bu sene Temmuz ayında %16'lık bir artış görülüyor. Yani konut satışında bir artış gözlemlenmiş. İşte sebebi şu anki tabloda. İşte burada gerçek alıcılar doğru rakamlara indi.
Şimdi ev almak isteyenler fiyatlar daha da düşer diye bekliyor mu? Yoksa ev almanın tam zamanı mı?
Müteahhitlere yapılan bu kampanyaları aslında değerlendirmek istedikleri zaman çok cazip bir durum. Şimdi müteahhit yeni yerleri yapmak veya mevcuttaki inşaatları, yarım kalan inşaatlarını tamamlamak için paraya ihtiyacı var. O paraya ihtiyacını tamamını nakit ödeyenden bulamadığından dolayı bunu kampanyayla çok daha aslında akılcı bir çözüme getirdi. Böyle olunca birçok kişi bu sefer hakikaten de kuyruk oldu.
6.